Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çerçeve boyaması yapacağız. Bu şekilde elimde bir çerçeve vardı. Gold kısımları çok parlak. O yüzden değiştirmek istedim rengini. Yine gold'a yakın bir renk ama daha mat duran bir renk. Vanilya yazıyor adında. Önce ilk bu gold yerlerini boyayacaktım. Daha sonra vazgeçtim ve tamamını boyamaya karar verdim çerçevenin. Bu şekilde boyamaya devam ediyorum. Bu video aslında çok eskiden çektiğim bir videoydu. Şimdi yayınladım. Renk için çok fark yok gibi görünüyor ama aslında canlı olarak baktığınızda çok fark var. Daha sonra gölgelendirme işlemi yapacağım ve bunu farla yapacağım. Sonuç bence efsane, çok güzel oldu. Sonuna kadar izlemenizi öneririm. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Bu şekilde iyice kenarlarını, içini, dışını, her yerini güzelce boyuyorum. Şimdi gölgelendirme için boyamı hazırlıyorum. Kullandığım boyadan bir miktar aldım. Daha sonra kullanmadığım far paletindeki siyah rengi boyamla karıştırıyorum. Siz de böyle elinizde olmayan renkleri bu şekilde farınızla ya da elinizdeki bir boyayla karıştırarak elde edebilirsiniz. İstediğim tona yakalayana kadar ekleme yapıyorum.
İstediğim rengi elde ettim. Şimdi gölgelendirme işlemimize başlıyorum. Önce çukur kısımları, fırçadaki yoğun boyayı çukur kısımlara bırakıyorum. Daha sonra fırçada boya azaldıkça üst kısımlara ekliyorum. İkinci çerçevemi de bu şekilde aynı yöntemle tamamladım. Sonuç bence çok güzel oldu. Umarım siz de beğenmiştirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.